Oyundan düşürdü. Arapası Doğan'a doğru. Doğan iyi bir çalım. Doğan çaprazda. Halil'le de anlaşamadılar. Doğan'ın vuruşu dışarı gidiyor. Ama son bir müdahale var Alperen'ten. Köşe vuruşu kazanıyor. Kapanıyor. Kanal yedi. Ceza alanına doğru bas. Doğan geliş vurdu. Savunmadan sekti gol! Kapanıyor. Kanal yedi. Ceza alanına doğru bas. Doğan geliş vurdu. Savunmadan sekti gol! Şimdi Muhammed Enes. Muhammed Enes vuruşu savunmada İbrahim'den geri dönüyor. Mehmet. Mehmet topa bastı. Serkan önünde kaldı. Serkan karşı karşıya. Serkan vurdu Gençay. Bıraktı Muhammed Enes. Muhammed Enes, Halil. Muhammed Enes'i düşündü. İnan bölge Doğan. Doğan'ın vuruşu. Alperen dönen top yine Alperen. Şimdi kontrol altına alan isim orada topu Doğan. Oyun devam ediyor. Doğan süratle taşı topu. Yerden pas Halil'le Doğan. Doğan gelişine vurdu, dışarı gitti. Yanlışıyla yollamayı başardı Mert. Doğan iyi çıktı Doğan o bölgeden. Doğan yerden pas. Tek top Halil. Doğan'ı düşündü. Doğan gelişine vurdu, dışarı gitti. Kale çizgisinin hemen yanından oynayalım. Mert, Doğan, Muhammed Enes, Halil kaleye baktı, uzak mesafe Halil. Halil çalımını attı Halil. Kaleye düşürdü Alperen. Mükemmel çıkardı. Çizgi üzerinde Mehmet. Gidiyor Mehmet. Mehmet önündeki boşluğu değerlendirdi. Mehmet. Mehmet gidiyor Mehmet. Mehmet vurmadı, bıraktı. Doğan vurdu Alperen. Alperen'e doğru Mehmet. Mehmet Demir savunmada kritik müdahaleyi yaptı Mehmet Demir. Pasını bıraktı Halil. Halil çapraza baktı. Halil vurdu, gol! Kapı.